Selam millet, ben Welixy. Evet arkadaşlar, bugün yarasaya dönüşeceğiz ve 60 saniye içerisinde beni bulan herkese 30 elmas vereceğim. O zaman arkadaşlar herkese başarılar diliyoruz. Yavaştan başlayalım. Ece, süren başladı. Arkadaşlar bu arada şu anda arka tarafta yeşil alanın yanında yaklaşık olarak son 20 saniyesi 15 saniyesi falan kaldı. Hatta şöyle biraz daha çıkacağım. Onun olduğu taraflara doğru gideceğim. Şöyle biraz daha yanına geldim. Hatta şöyle biraz hareket yapayım, belki beni görür. Ece, süren bitti. Ece'nin seçmiş olduğu yarasa eski haline dönsün. Bizimkiler dönüşsün. Karışın arkadaşlar kendi içinizde. Süren başladı. Arkadaşlar şu anda Jisoo'yu biraz takip ediyorum. Hatta sürekli yanında gezmeye çalışacağım. Diğerlerinde de zıplamıştım ama bu şekilde ilk defa böyle takip edeceğim. Böyle dibinde durmaya çalışacağım. Umarım fark eder. Yani sonuç olarak elmas kazandırmaya çalışıyoruz. İnşallah olur diyeyim. Hatta ben şöyle gideceğim. Şunun arasında falan duracağım. Belki bulur beni. Yeşil şeyin oraya doğru gittim. Son 5 saniye kaldı. Süren bitti Jisoo. Jisoo'nun seçmiş olduğu yarasa eski haline dönebilir. Bizimkiler dönüşsün. Süren başladı.
Arkadaşlar şu anda kameranın önünde zıplayan kişi benim ve Felix'in 60 saniye içerisinde beni bulması gerekiyor. Tabii bu o kadar da kolay olmayacak. Şöyle tekrardan gideceğim. Biraz şuralarda gezelim. Şu anda benim yanımdan uzaklaştı. Bakın şu anda tam olarak şu anda zıplıyorum. Portakallı şeyin önündeyim. Ve son olarak 5 saniyesi kaldı. Felix süren bitti. Bence hemen karar vermeden biraz daha gezinebilirsin diye düşünüyorum. Peki yarasalar tekrardan eski yerine doğru dönsün. Bu arada arkadaşlar sizler de bu tarz yarışmalarda yer almak isterseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bu tarz etkinlikleri ve yarışmaları genel olarak Discord sunucumuzda yapmaktayız. Süren başladı. Evet arkadaşlar şimdi bir başka arkadaşımızın sırası geldi. Kendimi ona da çok fazla belli etmeye çalışacağım. Her yarışmada olduğu gibi biraz peşinden gideceğim. Şöyle biraz yanında duruyorum. Şimdi tekrardan ön taraftan karşısına çıkacağım. Şu anda dibinde giden bu arada benim. Biraz şu taraflara doğru, köşelere doğru gideceğim. Kendimi bayağı bir gösterdim. Şöyle yavaş yavaş yürüyeceğim. Yani fark etmesini istiyorum çünkü bu yarışmada herkese elmas kazandırmaya çalışıyoruz. Süren bitti. Etrafta gezebilirsin, tamamen sana kalmış. Fakat artık zamanını iyi kullanman gerekiyor. Çünkü seçim yapma zamanın geldi. Nur'un seçmiş olduğu yarası eski haline dönsün. Evet. Şu anda sabahtan beri aslında birkaç tane çekim yaptık ve kazanan ilk kişilerden bir tanesi oldun. Kim kazanırsa kazansın, önemli olan eğlenmek. O zaman bir sonraki kişiye doğru geçelim. Bizim ekip dönüşsün. Süren başladı. Arkadaşlar şu anda yakınlarda gezmeye çalışıyorum. Yani umarım beni fark eder. Hatta şöyle kapının önünde biraz zıplasam bence dikkat çekebilir diye düşünüyorum. Hemen seçimini hızlı bir şekilde yaptı. Aslında daha süresi vardı fakat seçimini hızlı bir şekilde yaptı. Hala süren var. İstersen devam edebilirsin. Bence ani kararlar verme. Yaklaşık olarak bir 20 saniyen falan var.
Evet, süren bitti. Artık bir seçim yapman gerekiyor. Peki son kez soruyorum. Diğer arkadaşlara da sorduğumuz gibi kararında emin misin? Arkadaşımızın seçmiş olduğu yarası dışındakiler yeşil alana tekrardan geri dönsün. Arkadaşımızın seçmiş olduğu yarasa eski haline dönsün. 1, 2, 3.